Suriye sınırında yer alan Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerde evleri hasar gören vatandaşlar için Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından inşa edilen konutların temeli atıldı. Suruç ilçesine bağlı Kırsal Aligör Mahallesi'nde TOKİ tarafından yapılan kalıcı konutlar otuz altı blok ve dört yüz yetmiş bir daireden oluşuyor. Radye temel üzerine beş katlı yatay mimariye göre yapılacak binalarda çalışmaların bir yıl içerisinde tamamlanıp konutların sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.
Depremde yıkılmış evlerin yerine yapılacak TOKİ evlerinin inşaat yerindeyiz. Ee, şu an Suriye'nin sıfır noktasındayız. Ee, üç etap şeklinde yapılacak TOKİ evlerimiz var. Şu an birinci etap yapılıyor. Birinci etap TOKİ'mizde otuz altı blok dört yüz yetmiş bir daire yapılacak. Bu daireler depremde evleri hasar görmüş, yıkılmış vatandaşlarımıza tahsis edilecek. Ee, büyük yatırımlar şu an Suruç bölgesinde yapılıyor. Büyük yatırımlardan bir tanesi şu an mevcut konumda bulunduğumuz yerdeyiz. Burası e, Suruç için büyük bir avantaj. Suruç'un e, ova olmasından dolayı Suruç'ta e, yağmur drenaj kanalları yeterli değil. Ama şu an bulduğumuz TOKİ evin mevcut konumu Suruç. Eğer buraya taşınırsa burası Suruç için büyük bir avantaj. Akar olarak, gider olarak, yani Suruç'un altyapısını tek kurtarılacak yer burası.